Bir bir sonuçlanmıştı bu iki takımın ve hafta sonu öyle muazzam maçlar oynadılar ki. Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi yedi Kasım Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, gördüğünüz gibi biraz hastayım, rahatsızım. Mevsim geçişleri Antalya'da malum, havalar sıcak ama bir sıcak bir soğuk, bir yağmur yağıyor, sonra güneş açıyor, bir serinliyor. İlginç ilginç havalar yaşıyoruz. Ee, hoş geldin Sercan doksan ve İbrahim Koçak. dört dakika geçti abim, neredesin? Vallahi yönetmen Tayla lot koydu hem kendisine hem bana, bir yandan onu öpürdetiyor, bir yandan da bana diyor ki dört dakika geçti yazmış Sercan diyor. Lan dedim bana haber vermedin ki yayın saatini. Hani biz ondan sonra biz fırça yiyoruz dedim yani, benim haberim yok. Neyse girelim dedim. Evet, sizler için bugün patron çıldırdı. Patron çıldırdı. dört ideal kupon veriyor, bir de sistem veriyor. Bugün böyle yürüyelim. Hatta hafta sonu böyle. Birazdan pazar videomuzda da göreceksiniz. Orada da beş ideal vereceğim. iki tane de sistem vereceğim. Pazar günü daha çok çıldıracağım yani. Bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak. Tabii ben maçlarımı vereceğim, kuponlarımı vereceğim. Ben bununla bunu birleştirip kupon yaptım diyeceğim ama sizin kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz birleştirin. Değilseniz birinci maçta sekizinci maçı birleştirin ya da kendi maçınızı koyun. Aynı fikirde değilseniz asla koymayın zaten. Ama ben bunların bunlardan sorumlu olacağım. Yani bu kuponları verdim, tuttu tutmadı diyeceğim. Tutarsa da tutmazsa da şans artık yani. Evet, Canberk gülerek gelmiş yayınımıza. Hoş geldin. Mehmet Uluçay merhaba. Bayram Güzel hoş geldiniz. Evet, chat bölümünün yine en başında yönetmenin bir e, anket koydu. Gördüğünüz gibi yine e, ligimizden Beşiktaş Giresunspor maçı ne olur dedik. Beşiktaş kazanır yüzde seksen iki. Neyse şu an bakmayalım, daha çok az oy kullanılmış. Sizlerden hem ankette oy kullanmanızı istiyoruz. Beşiktaş mı kazanır, Giresun mu kazanır, berabere mi biter, hem de like'larınızı beğenilerinizi istiyoruz. Ne kadar çok like gelirse videomuza o kadar hem idealimiz hem sistem kuponumuz tutsun inşallah. Sinerjisiyle verin like'ları. Like az gelirse ya da çok dislike gelirse onlar yüzünden tutmadı diyeceğim. Ben söyleyeyim, like'ı az attınız bak ondan tutmadı. bin like'ı bile bulamadınız o yüzden tutmadı. Bahanem de hazır. Ha bin like'ı bulursunuz sonra kupon tutmaz, o zaman gelin bana, sorumlusu benim, tamam. Evet, geyiğimizi yaptıktan sonra enerji toplamaya çalışıyorum ben de arkadaşlar. Gerçekten kötüyüm. Burnumda kusura bakmayın. İlginç sesler çıkarabilirim yani çünkü çekiyorsun gelmiyor. Atmaya çalışıyorsun, sümkürüyorsun gelmiyor. O yüzden samimi insanlarız biliyorsunuz yani. Evet, salı çarşamba ne yapmıştık? Tabii ki iddaabilir mobil uygulamamızda ve katıl butonunda. Şimdi öncelikle şunun açıklamasını yapayım sevgili dostlar. Katıl butonunda ben uygulamaya verdiğim kuponlarımı veriyorum. Kale maçımı veriyorum. Bir tane ana kupon, bir tane de alternatif kupon. Ben nereden sorumluyum? Kale en güvenilen, bir de ana kupondan. Alternatif de gelirse o şey oluyor. Tuzu biberi oluyor, şekeri oluyor yani. Ha, ballı kaymak oluyor. Ha, ondan sonra bir de diyorum ki uygulamada Derman'la Serdar'ın da kalesini veriyorum. Bak bunu da birleştirin diyorum. Üçünden üç kale maçından ya da iki kale maçından bir kupon yapın. Çok şükür salıda çarşambada üst üste üç kale maçı da geldi. Biri iki altmış orandan, biri üç sıfır beş orandan. üç maçı birleştirince kaleden geldi. Ana kupon e, salı günü gelmedi. Çarşamba ana kuponum geldi. Perşembe alternatif kuponum geldi.
Biri gelmiş diyor ki işte uygulamada şu kadar sekiz dokuz ya sekiz dokuz kupon yok kardeşim. sekiz dokuz kupon yok. Her editörün Derman'ın da Serdar'ın da baz alacağın şey o günün en güvendiği maçını kaleye yazmış. Sonra katlama varsa ana kupon bu. Yoksa ideal bir yanında yazıyor ana kupon. Bitti. Kale ve ana kuponundan sorumludur o. Sen ekstra kupon oynamak istersen diye alternatif giriyoruz bir tane de ideal iki. Anlatabiliyor muyum? Bir tane de yüksek oranlı istiyorsan, çünkü her telden adam var. Bir tane kupon ver diyen var. Abi niye bu kadar az? Üçer tane verseniz de diyen var. İşte niye sistem vermiyorsun diyen var. Var oğlu var. Binlerce kişisiniz orada. O yüzden bizim sorumlu olduğumuz yazıyor. Kale maç en güvenilen ideal bir ya da katlama ana kupon yanında yazıyor. Öbürü alternatif. Yani ben e, kale ve ana kupondan sorumluyum. Öbürü alternatif. İdeal üç gelirse bal kaymak oraya yüksek oranlı yapıyoruz. üç buçuk dört oranlı filan falan. Ve kimi takip ediyorsanız ona gidin. Derman'ın takipçisi Derman'ı özlüyor. Abi Süper Lig kazandım. E Serdar'a oynamamış, Şükrü'ye oynamamış. Derman'dan yürüyor. iki gün üç gün Derman'la kazanıyor. Kaybederse. Takipçilerine kazandırmıştır o. Benim takipçimsen benim kuponum. Sen adam gelmiş uygulamada dokuz kupon var. E beş tane editör olsa on beş kupon olacak. üç adam var. yedi sekiz dokuz kupon oluyor tabii doğal olarak. Yani bunları bilmeden lütfen gelmeyin. Katılımıza gelirseniz kazandırma garantimiz yok. Zengin etme garantimiz yok. Normal tahminlerimiz, benim kupon şansım ortak oluyorsun. Uygulamada da ister Derman'ın ister hangisi hoşuna giderse onu alıyorsun, oynuyorsun. Bu kadar basit. Bu sadece sizlere verdiğimiz bir hizmet. Ha, niye ücretli? E verdiğimiz bir hizmetin bedeli var. Bir de uygulamanın ona da zam gelecek arkadaşlar. Bak şimdiden alacaksanız alın, üç aylık alın. Çünkü gerçekten ülkenin durumu malum. Habire dolar yükseliyor. Bizden de dolar olarak alıyor Google Play, Apple Store linklerini paylaşmış e, chatte yönetmenim. E, oralardan indirebilirsiniz. Katılın linki de yine chatte yönetmenim paylaşmış. Dediğim gibi zaten katıla bastığınızda karşınıza bir video çıkıyor. beş dakikalık ben anlatıyorum. Orada hangi seviyeye gelmek isterseniz gelebilirsiniz ama uygulamaya gelince de öyle büyük hayallerle gelmeyin. Zaten sizden üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira verin demiyoruz yani. İstediğimiz rakamlar sakız parası artık bu devirde yani. bir dolar öyle düşünün. bir dolar iki dolar yani. Her neyse. Ya abi Google Play'e her yıl bilmem kaç bin lira ödüyoruz. Google Play'e, Apple Store'a bilmem kaç bin lira ödüyoruz. Uygulamayı yaptırdığımız yazılım firmasına bilmem kaç bin lira ödüyoruz. Habire dolarla ödüyoruz ama biz. Yani vergi ödüyoruz bilmem ne. Hiç mi bedavadan mı yapalım? Yok yani bizde de para yok. Ne yapalım? Oradan da bize kişi başı kalıyor. bir lira, iki lira, üç lira. Yani yapacak bir şey yok. Asgari ücret bile kazanamıyoruz yani. Hiç yapmayalım desek artık girdik bir kere uygulamaya yani. Katıldan da destek vermeye çalışıyoruz. Yani aynen. Neyse bu açıklamaları yaptık olduktan sonra Derviş Yılmaz teşekkürler kardeşim. Hani kupon demiş Üstad Selahattin Akgün. Geliyor. Geliyor kardeşim geliyor. İzleyeceğim şimdi biraz. Hem maçları kısa kısa söyleyeceğim. Çok uzatmadan hepimizin bildiği, takip ettiği takımlar ve maçlar. Hem de ben bu maçla ilgili bunu düşünüyorum diyeceğim. Bununla da bunu birleştirdim, bir kupon yaptım diyeceğim. Ha kısaca şöyle geçelim. Salı çarşamba ne yaptık? Dediğim gibi salı günü kale maçlarımız geldi. Başarılı. Aynı zamanda işte yönetmenim ekrana vermeye başlasın. Yatanımız tutanımız. Bir de bize diyor ki şöyle başarılı olduk, böyle kaçtık, böyle uçtuk, böyle tulum çıkardık. La öyle bir şey yok. Bizim Instagram'ımıza gir, geriye dönük bir senedir, bir buçuk senedir hizmet veriyoruz. Yatanımız tutanımız orada var. Ha ben kendi yatanımı tutanımı paylaşıyorum. Benim Instagram'ım orası. Ben kendi kuponumdan sorumluyum. Serdar'ın yattığından bana ne? Derman'ın yattığından tuttuğundan bana ne?
Yani bir vaadimiz de yok ki, bir korkumuz da yok ki, dolandırıcı da değiliz ki, yattıysa yattı kardeşim, tuttuysa tuttu, hepsini paylaşıyoruz yani. Onu diyorum. Kale maçlarımız geldi salı günü, çarşamba günü de geldi. İdeal birlerimiz geldi. Yönetmenim ekrana verir. Benim yatan kuponum var işte, ideal iki geldi bir gün, ideal bir yattı. İdeal bir geldi bir gün, ideal iki yattı. Yani ana kupon yattı, alternatif geldi filan. Falan filan, onları yönetmen verir ekrana. Tabii videomuzda nasıl geçtirmiştik? Villarreal Manchester United maçında Villarreal'in kaçırdığı gollere bir bakın. Orada hala karşılıklı gol varın arkasındayım. Barcelona Benfica'da maç sonu sıfır üç elli beşten gayet güzel geldi. Karşılıklı golümüz gelmedi. Young Boys Atalanta, Atalanta'nın iki golünü almıştık ve maç geneli iki buçuk üst güzel. Lille Salzburg'da Salzburg atamadı. Chelsea Juventus'ta Chelsea kazanır ama üç buçuk altta kalır dedik. bir sıfır iki sıfır dedik. O da coştu. Dördüncü gol gelmese iyiydi. Ama Chelsea kazanırımız geldi. Beşiktaş Ajax'ta iki ve bir buçuk üst ideal dedik. Onun dışında üç buçuk üst gelmedi ya da ilk yarı bir buçuk üst gelmedi. Onlar yüksek oranlıydı. Burada verdiğim en ideal olan tercih ilk söylediğim idealden bu. Nedir bu maçın ideali dedim. Ajax iki ve bir buçuk üst alır bir kırktan bitti. Diğer ilk yarı bir buçuk üst ya da üç buçuk üst dediklerim artık yüksek orandan. Onu tekli olarak istersen deneme yapabilirsin manasında. Kulüp Brugge Leipzig'te iki buçuk üste gider dedik. Ama karşılıklı golle gider dedik. Karşılıklı gol gelmedi. Üst geldi. Manchester City Paris Saint Germain'de bakın handikap sıfır, bir sıfır veya iki bir alır dedik. üç otuz beşten gayet güzel tekli bile e, oynanabilir. Sonuçta bir kuponu yaparken bile iki iki buçuk oranı zor buluyoruz. Liverpool Porto'da Liverpool'un kendisine bir buçuk üst bir yetmişten gayet başarılı. Lisbon ve Dortmund'a karşılıklı gol var. O da şans yardımıyla on kişi kaldı Dortmund. Son dakikada bir gol buldu da şansa geldi. Yani biz şey demiyoruz. O böyle uçtuk, böyle kaçtık. Tam dediğimiz gibi oldu. Ben bunu öngörmüştüm. Ben bunu bildim filan. Yo, şansa geldi abi. Bazıları şansa geliyor ama yatınca da şansa yatıyor. Perşembe günü mesela Moskova Lazio tam düşündüğüm gibi iki üç gol. iki sıfır iki bir alır dedik Lazio. bir seksenden geldi. E Galatasaray maçı coştu. dört ikiye gitti. Ona da iki üç gol demiştik. Real Betis Ferencvaros yine maç sonu bir ve dört buçuk altımız başarılı oldu. Leverkusen Celtic uçtu. Ben o kadar gol beklemiyordum. Rapid Wien West Ham maç sonu iki ve dört buçuk alt bir yetmişten gayet başarılı oldu. E P S V maçı dört buçuk üste falan gidecek maç. iki sıfırda kaldı. Üst demiştik. P S V tek başına bile atar demiştik. üç dört gol atabilirdi. Bir tane golü iptal oldu filan falan derken Monaco Sociedad iki üç gol yine bir seksenden cuk oturdu. Frankfurt Antwerp, Antwerp'te normalde iki buçuk üst dedik ama biz bir ve iki buçuk üst almıştık. Yüksek orandan olmadı. Olympiakos Fenerbahçe'de de Fenerbahçe'ye güvenmiştik. Gol atamadı. Kaçırdıklarını gördünüz, İrfan Can'ın direkten döneni filan falan. Evet. Raporumuzu verdik. Yatanımızı tutanımızı gösterdik. Sonuçta bizim adresimiz de belli. Antalya'da Lara'da gelirseniz her zaman çay içmeye bekleriz. Taylulot içmeye bekleriz yani. Biz dolandırıcı değiliz. Herhangi bir garanti vermediğimiz için hani bana gelip de ya sen bu çaydanlığı yaptın ama kulbu şöyle olmuş, bu yamuk olmuş, al bunu geri. Yok öyle bir dünya yani. Ben sana tahmin veriyorum, öngörümü söylüyorum. Gidip de çaydanlık yapmıyorum sana orası yamuk oldu, burası koptu filan diyesin bana. Evet, atamıyorsa adam ben ne yapayım? Rizespor Kayserispor mücadelesiyle başlıyoruz. Saat on altıda başlayacak mücadele. İki takım için de ölüm kalım maçı adeta, özellikle Rizespor adına.
En azından kendi kalibresinde düşmekten kurtulabilmek adına yenebileceği hedef maçlarından bir tanesi. Tabii kendi evinde en son Kasımpaşa ve Alanya e, takımlarını mağlup etmişti. Daha sonra Trabzon ve arada Konya'ya güçlü, o, e, yani güçlü rakiplerine mağlup olmuştu. Ama bu maçta biraz da hani siyasi yönden de baktığınızda, ne bileyim ev sahibi olmasıyla da bir de hakem olarak da Halil Umut Eler, Meler adam e, atanmış herhalde ve bizim ligimizde artık bunları da düşünmemiz gerekiyor. Kayseri'de Mensah sakat, Rize'de e, Gökhan Gönül sakat. İki takım da tabii Kayseri de sonuçta buraya gelmişken en azından bir puan için oynayacak ve Rizespor'un iki takımın da hani hücum oyuncuları biraz iyi. Evet tamam, gol pozisyonuna giriyorlar ama e, özellikle defansta ağır oyuncuları var her iki takımın da. O yüzden iki takım da girdiği en az altışar yedişer pozisyondan birer gol çıkarabilir diye düşünüyorum. Çıkarsın yani mu- muhtemelen çıkar da diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bir elli altıdan temiz karşılıklı gol varı önereceğim. Gayet güzel. İkinci maçımız Beşiktaş Giresunspor mücadelesi. bir iki diye gidiyorum. üç dört beş altı yedi sekiz. Bunları kombinleyeceğim şimdi o yüzden. Normalde saat sırasına göre giderdim ya. Bununla Beşiktaş maçını ben kombinledim. Bir Türkiye Ligi, e, Süper Lig kuponu gibi oldu. Beşiktaş Giresun'da akşam on dokuzda oynayacak. Her ne kadar kamuoyu ve Beşiktaş'ın kötü gidişatı devam etse de Avrupa'da, Türkiye'de, ama artık çıkış maçı. Mesela Beşiktaş'a sorsanız kimle oynayıp çıkışa geçmek istersiniz? Birkaç takım sayar. Bunlardan biri de Giresun olur. Ha, Giresun oraya bana atılacak takım değil. Şu anda baktığınız zaman ligin, bakın ligin Trabzonspor, Hatay, Konya gibi ilk üç sırasında yer alan takımlardan sonra en az gol yiyen takımı on iki golle. Ama aynı zamanda az da gol atıyor. Defansif olarak kendilerini de geliştirdiler. En son Malatya'yı da yendiler biliyorsunuz. Evet. E Beşiktaş karşısında da hadlerini bilerek oynayacaklar. Beşiktaş'ta Ajax maçında gördük ki biraz daha takım olmuşlar. Biraz daha ruh gelmiş. Biraz daha toparlanacak gibiler. Tribünlerden Sergen Yalçın bizi bırakma, işte söz ver filan falan. Sergen Yalçın tabii ya bir şeyler yapacak. Ya bu maç çıkış maçı bence Beşiktaş adına ve Beşiktaş bu maçta kazanabilir. Ama nasıl kazan? Ha, kazanacağına sen inanmıyorsan Giresun'a oyna. dört seksenden Giresun'a oyna. Ne bileyim üç altmıştan beraberlik oyna. Bu benim düşüncem. Beşiktaş bu maçla çıkışa geçecektir ama bir sıfır iki sıfır. Hadi bir de gol yedi en fazla iki bir. O yüzden dört buçuk altında biri oran olarak bana göre riski karşılıyor. bir altmış orandan dört buçuk alt ve maç sonu bir. Beşiktaş maçına bir altmış bu. Rize Kayseri bir elli altı ne yaptı? iki elli. Temiz iki buçuk orandan bu bir kupon. Dedik ya bugüne dört ideal kuponumuz var diye. Biri bu. Kupon kupon devam ediyorum. Üçüncü maçımız ve ikinci kuponumuzun ilk maçı Venezia Inter demişiz. Venezia Inter akşam yirmi iki kırk beşte oynanacak. Şimdi Venezia bu aralar biraz e, formda. Çünkü Roma'yı yendi biliyorsunuz ve e, Bologna'yı yendi deplasmanda. Şimdi Avrupa'dan dönen Inter karşısında da hani boşluklar bulmaya çalışacaktır ve Inter'de defansında açıklar veren bir takım. Çok önde oynadığı için arkaya sarkılabiliyor. Venezia'da hazır formdayken ve Inter'de Shakhtar karşısında çok iyi top oynadı bu arada. İzleyenler görmüşlerdir. iki sıfır bitti ama daha farklı olabilirdi. İptal eden gol, golleri falan var. Ee, burada Inter'den en az iki gol beklersek bir de Venezia atarsa bir iki üç bir böyle iki bir üç bir Inter kazanabilir ama gollü bir maç olur diye düşünüyorum ben Venezia'nın da katkılarıyla. iki buçuk üst biraz ideal gibi geldi bana bir kırk beşten. Aynı fikirdeyseniz alabilirsiniz. Bunun yanına Villarreal Barcelona'yı aldım ben.
Saat yirmi üçte oynanacak. Villarreal Manchester United karşısında da beğendim. Her ne kadar bizi yatırmış olsalar da karşılıklı golümüzü getirmeseler de girdikleri pozisyonlar, oynadıkları oyun beni tatmin etti. Barcelona'da Xavi'den sonra da aman aman en azından defans anlamında bir gelişim göstermedi. Espanyol'la oynadıkları ve bir sıfır yendikleri maçta dört bir yenilebilirlerdi. İşte Benfica ile oynadıkları maçta verdikleri pozisyonlara bakın, özeti izlediyseniz doksan artıda bile neredeyse yeniliyorlardı. Orada hem varımız vardı hem de bir bir skor bekliyorduk. Berabere yenemez dedik. Beraberliğimiz geldi gayet güzel orandan ama goller gelmedi. O yüzden Villarreal bu oyun tarzıyla Barcelona'nın bıraktığı boşlukları değerlendirir. En az üç dört net pozisyona girer gibi bana göre ve o da gol atar gibi. Barcelona da gol atacaktır diye düşünüyorum ve orta saha ve defansında Gonzalez gibi, Sergio, e, Sergino Dest gibi eksikleri var Barcelona'nın bir iki tane. E, bu anlamda yine klasik bir karşılıklı gol var maçı gibi. Ne yaptık? Venezia Inter iki buçuk üst bir kırk beş. Yanına da Villarreal Barcelona karşılıklı gol var bir elli. Ne yaptı? iki yirmi. iki yirmiden bir temiz kuponda. Bu dördünün ikisi gelse kafa kafaya olur. Üçü gelse kâra gireriz herhalde diye düşünüyorum. Bütçenizi bölerek oynayın. Kafanıza göre istiyorsanız yüz elli yirmi on yapın. İstiyorsanız yirmi yirmi ya da elli elli bütçenize göre ayarlayın. Kafanıza yatmıyorsa sakın almayın ama ben dedim diye fikrinizi değiştirmeyin. Evet. İkinci kuponumuzu da verdik. Sizlerin yorumlarına bakayım bu arada. Rize iki gol atar demiş Ahmet. E, Yöndemir, Ferhat Cuma'dan bekliyoruz Şükrü abi demiş. Cuma, Cuma, Cuma'dan yok. Cuma'dan e, kuponumuz katıldı ve uygulamamızda var. Cuma'dan e, Cuma videoyu çekmiyoruz. Başakşehir Altay maçına yorum yapıldı mı? Adana maçına yok. Cumartesi maçı yok arkadaşlar. Cumartesi gördüğünüz gibi yirmi yedi Kasım videosu bu. Ankete katılmayı unutmayın. Chat bölümünde Beşiktaş maçını soruyoruz ve like'larınızı mutlaka unutmayın. Orada oy kullandıktan sonra oyunuzun geçerli sayılması için ve kuponlarımızın tutması için. Bakın iki kupon verdim, iki tane daha vereceğim. Harbi taraftar Şükrü abimin yayını varmış. Hemen buradayım. Nasıl buradayım ama tak diye. Herkese bol şanslar. Hoş geldin kardeşim. Başakşehir ve Adana maçı lütfen. Orada ben kuponumda bile almadım bak bu maçın birini mesela. Birini koydum kuponuma da birini koymadım. Başakşehir maçı kazanır. Adana Demir maçı iki buçuk üst kupon olur. Yasin Katık güzel bir düşüncesini. Ya ona ne oynarsanız olur arkadaşlar. Var oynanır, üst oynanır, ikisine de bir oynanır. Hepsi olur yani ama ben Cuma günü pek oynama taraftarı değilim. O yüzden bir tane kupon paylaştım uygulamamızda. Ee, Başakşehir kazanır. Adana beraberlik halinde iade nasıl hocam? Bu iki maça beş yüz atıyor. Ya Başakşehir'de çok yüklenme var. Bir aksilik olmazsa Cuma sürprizi, bir kırmızı kart, bir penaltı bir şey olmazsa normal sonuç zaten. Evet. Devam edelim. Siz chatte oy kullanmaya ve like yapmaya devam edin. Ben üçüncü kuponuma gidiyorum. Üçüncü kuponumu da şöyle yaptım. beş ve altıncı maçlar. beşinci maçım Liverpool Southampton mücadelesi. Yine risk almaya değer gördüm ben bu mücadeleyi. Çünkü Liverpool beğendiğim ve dünyanın en formda takımlarından biri şu anda. Porto'yu da ne demiştik? En az iki gol atar ve bir yetmişten almıştık Porto karşısında. Fazlasını da kaçırdılar. Southampton'da ligin yine iyi takımlarından biri. Evet.
Chelsea'den puan aldı, bir bir berabere kaldı biliyorsunuz. Daha sonra bir sıfır bir sıfır hem Watford'a hem Aston Villa'yı yendi. Norwich'e yenildi en son ama burada da Liverpool karşısında yine durup oyunu tutup kontralarla, geçiş oyunlarıyla ve duran toplarla etkili olmaya çalışacaklar. Liverpool yine kendi sahasında düşük skorlu bir galibiyet alabilir. Southampton gol atar mı atamaz mı bilmiyorum. Varına üstüne bir şeyine girmedim ben. Firmino'nun eksikliği var Liverpool'da. Başka çok önemli bir şey yok gibi. Ee, Southampton'da da çok önemli bir şey yok gibi. Ya bir sıfır, iki sıfır bilemedin üç sıfır ya da bir, iki sıfır, iki bir, üç bir. Yani dört buçuk altında bir, aynı Beşiktaş maçı gibi. Bunu da Liverpool'un kazanacağını ama düşük skorla kazanacağını düşünüyorum. Oran da riski karşılıyor. Liverpool'dan bir altmış olmak bu devirde ama bir on dokuz vermiş kendine. iki buçuk üstüne bir otuz vermiş. Ben yüksek oran almaya çalışıyorum. O yüzden Liverpool kazanır ve dört buçuk alt bir altmış orandan bana göre ideal. Ben alırım bir kuponuma. Bu üçüncü kuponun ilk maçı. Yanına da Juventus Atalanta'yı seçtim. Burada şöyle bahsedebiliriz. Tabii bu iki takımı gördüğümüz zaman o iki takım da şöyle hücum ediyor, böyle hücum ediyor, şöyle çok pozisyona giriyor. İki takım da birbirine gol atar, var olur, üst olur. Evet, evet, evet haklısınız. Bunları deneyebilirsiniz. Katılıyorum, olabilir. Ama ben daha önceki maçları da baz alaraktan, hani geçen sene hatırlayın. Ee, Gasperini böyle maçlarda nasıl oynatıyor? Bakın şöyle mesela en son hazırlık maçını geçin. Kupada oynadıkları maç Juventus iki bir kazandı. Atalanta'nın evindeki maç iki bin yirmi birde bir sıfır. Yine Juventus'un evinde bir bir. Hani son maçlarında hep böyle takımı Atalanta'yı böyle çok her takımın oynadığı gibi çok fazla hücuma çıktığını, beş altı oyuncuyla birden böyle Juventus'un boşlukları bırakırsan cezayı keser çünkü. Gasperini biraz frene basıyor. Dengeli bir oyun oynuyor. Juventus da e, yine haddini bilerek oynayacaktır. Karşısındaki bir Atalanta sonuçta Chelsea karşısında onlar da dağıldılar yani bu maçı kazanmak isteyecekler kendi evlerinde. E, Allianz Arena'da burada e, seyirci desteğiyle beraber Danilo Luiz defansta sakat. Juventus'ta Chiellini sakat. Atalanta'da e, Gosens ve Hateboer'un sakatlığı devam ediyor diyelim ama yine dengeli bir oyun. Büyük maç. Böyle bir sıfır, bir bir, bilemeden en fazla iki bir. O yüzden üç buçuk alt bana göre değerli. İstiyorsanız siz bir kırk dörtten var oynayın, bir elliden iki buçuk üstü oynayın. Olabilir. Bak iki bir gelirse senin iki buçuk üstünde gelir, varın da gelir ama benim üç buçuk altım da gelir. Ama bir sıfırda kalırsa yani biraz ters sonuca gittim, onu anlatmaya çalışıyorum. Normalde bütün dünya var üst oynar buna. Ama ben üç buçuk altta kalacağını düşünüyorum. Yine oyun dengeli oyun bekliyorum. Oranı bir kırk. Yani Liverpool Southampton maç sonu bir ve dört buçuk alt bir altmış. Yanına da Juventus Atalanta üç buçuk alt diyoruz bir kırk. Toplam oran iki yirmi beş. Bu da üçüncü kuponum. İkili ikili yapıyorum. Bakın Migros fişi gibi beş, altı, yedi, sekiz maç yaptığın zaman o gider böyle market fişi. Bildiğin marketten alışveriş yapmışın gibi. Yani her maç artırır. Aslında bir bir oynasanız daha güzel. Mesela yüz liram var, on tane maça on lira on lira basmak daha iyi. Yoksa yüz liranı elli, yirmi, on diye üç, üç, üç maç yaptığın zaman her koyduğun maç riski arttırıyor biliyorsun. Anladınız siz. O yüzden ikiyi seçiyorum ben. En az iki, iki maçlık yeterli diye düşünüyorum.
Gelelim yedinci maçımıza ve dördüncü kuponumuzun ilk maçı. Wolfsburg-Dortmund mücadelesi. Burada bir kararsız kaldım aslında. Sanki yine karşılıklı gol varlar üstler havada uçuşacakmış da böyle üç buçuk alt yazdım ama oran da çok düşük geldi gözüme. Yanına maç bulmak gerekecek. Bir maç daha ekleyeceğime biraz risk alayım dedim. Hani Dortmund kolay gol yiyor, eksikleri var. Hani gördük Lisbon karşısında da ne kadar pozisyon verdiklerini ama bir şekilde gol atmayı da beceriyor. Pozisyona da girebiliyor. Ve iki takımda da mesela az kalecisi eksik Wolfsburg'un ve e, orta sahada Steffen'in sakatlığı var. Dortmund'da yine Haaland yok. Haaland artık sezonu kapattığı gibi. Torgan Hazard, Reyna gibi orta sahanın önemli isimleri yok. Ve Toto'da da vardı bu maç ve son maçlarına baktığımızda belki son on maçlarında dokuz on maçlarında karşılıklı gol olmamış. üç sıfır, sıfır sıfır, bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır hep sıfır sıfır bir taraf sıfıra karşı almış. Ama ben bu sefer risk alıp normal sonuç Wolfsburg'un da gol atması, Dortmund'un da gol atması ve bir bir gibi bir skor çıkabilme ihtimaline karşı karşılıklı gol varını aldım. Biraz da oran için. Dediğim gibi aklımdan ilk geçen bir birde kalabilmesi ya da iki sıfırda kalabilmesi üç buçuk alt benim için idealdi ama oranı bir otuz bir. O yüzden karar değiştirdim. bir elli ikiye gideyim dedim. Bu biraz riskli olsun ama oran olsun. bir otuz birin yanına bir kırk beş, bir elli aldığın zaman çok bir oran yapmıyor çünkü. Neyse. Hani dört beş gole çıkacağını da düşünmüyorum ama birer gol de ideal gibi, bir bir gibi düşünüyorum. O yüzden bir elli ikiden karşılıklı gol varını aldım Wolfsburg'da Dortmund'un. Yanına da Nice Metz mücadelesini koydum. Yani dördüncü kuponumuz biraz riskli gibi oldu. E, çünkü Nice'in de kendi evinde Metz'e iki gol atabileceğini değerlendirdim ben. Nice biliyorsunuz e, golcü bir takım ve bugüne kadar hep değerlendirdik. Hep kendisine e, bir buçuk üstü oynayarak ve da toplam gol iki buçuk üstü oynayarak Lyon maçından tutun Angers maçına kadar, Clermont maçına kadar değerlendirdiğimiz bir takım. Kendi evinde daha iyi bir takım. Nice de, şey Metz de alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor ve böyle takımlardan her zaman korkacaksın. Golü yedikten sonra açılacak. Onlar da gol atmak isteyecek. Her maçta puan almak isteyecek. Zaten galibiyetleri uzun zamandır yok. Zaten bir galibiyetleri var. üç maçta da berabere kalıyorlar aslında. Bordeaux'la da iyi bir maç oynadılar karşılıklı gollerle. üç üç biten bir maç. Nice, Nice'e de bu boşlukları verirlerse hani atıyorum buradan iki iki bile bir skor çıksa Nice iki gol atabilir gibi geliyor bana. O yüzden hani ne iki buçuk üstünü ne varını almadım da Metz'in mesela defansında çok önemli bir oyuncu eksik. Bir de orta sahasında bir oyuncu cezalı. Attal yok Nice'de de yine defansta. Ama Nice'in iki golünü alabiliriz. Belki iki sıfırda kalır diyor. O yüzden vara üste falan girmedim. Nice'in kendisine bir buçuk üstü aldığımız zaman bir kırk beş. Yani Wolfsburg Dortmund karşılıklı gol var bir elli iki. Nice Metz mücadelesi Nice'in kendisine bir buçuk üst bir kırk beş. Toplam oran iki yirmi. Ne oldu? sekiz maç önerdim sizlere ve dört tane de kupon verdim. İkili ikili. Bunun üç tanesi tutsa güzel kar yaparız. Bence üç tanesi de tutabilir gibi. Kafanıza yatanlara alın. Abi berabere attı Toto'da Dortmund'a. Almanya'dan selamlar Şükrü Bey. Leipzig Leverkusen maçı var. Güzel. Leipzig Leverkusen yarın değil mi ya? Pazar günü abi o maç. Biz cumartesideyiz şu an. Almanya ikiden Paderborn. Tamam olabilir. Fırat Aydın düşüncelerini paylaşmış. Oynayabilirsiniz beğeniyorsanız. Abi sen düşük bile olsa Avrupa'da oran daha yüksek. Aynen Avrupa'dakiler değerlendiriyor. Mesela bizde şey yok. Ev gol yemez hayır. Ya da ne bileyim deplasman sıfır beş üstü yok. Kapattılar bunları ama bizim yorumumuzdan anlayabiliyorsunuzdur sonuçta.
O yüzden ona göre değerlendirebilirsiniz yani. Vay Derman Bulut, Büyük Usta, iyi yayınlar. Vay Derman'ım hoş geldin ya. Seni böyle canlı yayında görmek. Bu, bugün boşluğuna denk geldik herhalde. Yoğun oluyordun hep sen. Stuttgart Mainz maç sonu iki alınır mı abi? Bilmiyorum vallahi, güvenemedim. Birçok maçı almadım yani. Şimdi Şampiyonlar Ligi dönüşü. Milli takımdan döndüler. Şampiyonlar Ligi'ne gittiler. Tekrar geliyorlar. Yani bütün birçok üst maçı alt bitebilir. Alt düşündüğünüz maç üst bitebilir ama değişik bir hafta yani, yine dikkat edin. dört iki skor ideal Nice demiş Ahmet Ulusoy. Güzel. O Derman Bulut yönetmeni yedirmeyiz. Cagliari M S bir. Evet, herkes düşüncesini yazıyor. Güzel abi. Üstlerin rahat gelir, mantıklı. Eyvallah. Böyle mantıklı buluyorsanız Ahmet Ulusoy gibi kuponlarımı değerlendirin. Evet. yetmiş sekiz oy kullanılmış. Ama neden like'ımız otuz sekiz? Arkadaşlar şu like'a dislike'a bir basın. Oy kullanıp da yani videonun şeyini, sohbet kısmını çarpıdan kapat. Sohbet gidiyor. Burada bir like dislike bir şey var. Ona bas, sonra sohbeti aç, tekrar geri gelirsin yani. Şu like'ları niye yapmıyorsunuz hatırlattığım halde, gözünü seveyim. Orada gidip chatte yüz tane adam ankete oy kullanıyor ama bir like'a basmıyorsunuz. Hatırlatıyorum unutuyorsanız diye. Evet, daha fazla uzatmadan, ha bir de neydi? Bir tane de sistem kupon tavsiyem vardı. Bakın bu da bir sürpriz. Sürpriz derken bu sistem kuponu bak ben uygulamada katılda da veriyorum. Ben sistem dört beş altı olarak veriyorum ama altına da diyorum ki bunlar tek tek de değerlendirilebilir. M B S bir bak bir kupon yapmak için iki oran, iki yirmi oran, iki buçuk oran zor buluyoruz iki maçta. üç maç koyarsan tabii ki üç üç buçuğa çıkar. Dördüncü maçı da koyarsan dört beş orana çıkar ama riski arttırırsın. O yüzden iki maçlık kuponlar yapıyoruz. iki iki buçuk arası ama bu maçları tekli tekli değerlendirirsen üç var, üç on beş var, üç yirmi var, üç elli var. Var oğlu var yani tek maçta. O yüzden ister iki üç dört yap, ister üç dört beş yap, ister dört beş altı yap, ister hepsine bir bir, birer birer M B S bir, e, onar yirmişer bir şeyler yani kafana bütçene göre. O yüzden hemen yönetmenim de ekrana versin, ben konuşanlarla ilgili çok uzatmayayım. Kafanıza yatıyor alın, onları alın gibi. altı maç söyleyeceğim dört beş altı şeklinde. Kafanıza yatan dört tane alıp iki üç dört de yapabilirsiniz. Evet. Antalyaspor, Alanyaspor saat on üç otuzda başlayacak. Sistem demek ne demek? Tabii yüksek orana gidip yüksek oran kovalamak, bazen de sürpriz aramak. Yani burada her ne kadar Alanya favori de olsa bu Akdeniz derbisinin ben beraberlikle bitebileceğini düşünüyorum. sıfır sıfır ya da bir bir gibi. O yüzden maç sonu sıfır aldım. iki doksan beş orandan. Sistem kuponumuzun ilk maçı bu. Yönetmen vermiştir ekrana. Oradan da takip edersiniz. Rize Kayseri handikap sıfır. Rize'nin iki bir yeneceğini düşünüyorum. Hani karşılıklı gol var aldık ya. Rize sanki zorla böyle son dakikalara doğru iki bir yenebilir. Handikap sıfır. Hani maç sonu bir değerlendireceğime handikap sıfır alırım. üç elli. Tek farkla Rize'nin yenmesi yani. Üçüncü maç Wolfsburg Dortmund, dediğim gibi bir bir skor bekliyorum. üç sıfır beş orandan beraberlik aldım. Beşiktaş Giresun. Hani dört buçuk altında bir dedik ama hani bir tane de kaza bela gol yerse iki bir, bir sıfır ya da iki bir tek farklı bir Beşiktaş galibiyeti denenebilir sisteme. O riske atılabilir. Çünkü üç on oranı var. Beşiktaş Giresun handikap sıfır. Yani Beşiktaş'ın tek farklı kazanması üç on. Juventus Atalanta. Juventus kazanırsa biri bir şey der mi? Demez. Favori. Evet, normal olan. Ama ben beraberlik aldım. Sistem bu. Deneyeceğim. Atalanta kazanırsa da kimse bir şey demez. Ama ben beraberlik aldım. Yine bir bir birlik skor çıkabilir gibi.
Bu anlamda üç on beş Juventus Atalanta maç sonu sıfır. Bu beş. altıncı maçımızda Villarreal Barcelona. Burada da bir beraberlik çıkabilir. Bir birlik skor bekliyorum. O yüzden maç sonu sıfır, üç oran. Topladığın zaman iki doksan beş, üç elli, üç sıfır beş, üç on, üç on beş, üç. Sistem dört beş altı yaptığın zaman yirmi iki lira. yirmi iki liraya dört bin yüz yirmi beş lira veriyor. dört bin yüz yirmi beş lira. En az verdiğine kupon kombinasyonlarına baktığında en az dördünü tutması lazım ya. dört tanesi tutarsa en az vereceği de doksan lira filan işte dört tanesi tutarsa. Sistem kuponumda, sistem önerimde bu yani. Ben buna ya dört beş altı yapıp yirmi iki lira atıyorum ya bir maç çıkarır üç dört beş yaparım. Şimdi pazardan da beş ideal gelecek birazdan. iki tane de sistem kuponu vereceğim. Bunu da bak her zaman yapmıyorum. dört tane ideal kupon verdim, bir tane sistem verdim. İnşallah üç, en az üç ideal kuponumuz tutar. İnşallah şu sistemden de en az dört beş maçımız tutar diyelim. Anket sonlandırıyorum. Sonradan videoyu izleyenler videonun altına mutlaka Beşiktaş Giresun maçı ile ilgili skor tahminleriyle birlikte yorumlarını yazsınlar lütfen. Kaç kaç skor bekliyorlar diye. Ee, selamlar, iyi yayınlar Şükrü Hocam. Emrah Bektaş, o hoş geldin kardeşim. Toto'da bakalım nasıl olacak. Toto'da e, konuk olmuştu challenge'ımıza biliyorsunuz. Emrah Bektaş, hoş geldin dostum. Ee, Mustafa Işık, yayın kaliten her geçen gün artıyor Şükrü abi. Teşekkür ederim kardeşim. Sizlerin enerjisiyle bak hasta hasta çıktım kamera karşısında terliyorum şu an. Patır patır ve Tylenol içiyorum. Görebilirsiniz buradan. Görebilir misiniz bilmiyorum. Teşekkür ediyorum. Sizlerin destekleriyle, like'larıyla inşallah bütün kuponlarımız tutar diyelim. Like'ları, beğenileri göndermeyi unutmayalım. Bak ne güzel kafasına yatanları tek hemen. Aynı fikirdesiniz. Benimkini yeni değiştirdik ondan mı? Evet, sesim şu anda gelmiyor olabilir. Biraz bağırayım. Yönetmenimin e, bağlı olduğumuz şu e, mikrofonun şeyi bitiyor, pili bitiyor. Pilini değiştirecek şu anda. Geçen e, videoda da benimki bitmişti biliyorsunuz. Evet, bir dakika bir dakika bekleyin, kapatacağım. Kapanış yapacağım. Like gönderin. Like. Bu arada like gönderin. Evet, yeniden ses geldi galiba. Ses kontrol deneme bir iki üç dört beş altı. Deneme ses kontrol bir iki gelmedi. Ses geliyor mu yayına arkadaşlar? Bir yazar mısınız? Ha, tamam, sorun yok o zaman. Evet, kapatalım o zaman. Like'ları, beğenileri ne kadar çok gönderirseniz bütün ideal kuponlarımız ve sistem maçlarımız gelir inşallah. Yani Mustafa Işık nazar değdirim diyor. Estağfurullah kardeşim, olacağı varmış. Teşekkür ediyorum. Birazdan bir mola vereceğiz. Bir on on beş dakika sonra pazar videomuzda görüşeceğiz. Orada beş ideal vereceğim. iki de sistem vereceğim. Bu sefer iki tane sistem üç dört beş vereceğim. İnşallah onlar da gelir diyelim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Evet Evet sevgili bahis severler. Evet, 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 evet. Evet sevgili bahis severler. Gününde oynadıkları, yine bu sahada oynadıkları lig mücadelesinde maçları bir bir sonuçlanmıştı bu iki takımın ve hafta sonu öyle muazzam maçlar oynadılar ki.